Kuzey lan senin C7'de var mı bir şey?
Var, denizaltım var.
<laughs> Artık yok. <laughs> Vallahi patlattım ha. Vallahi acayip güzel oynuyorum ha. Senin karşına arkana soyuna Sefer Reis lan oğlum. Denizciyim ben, denizci, savaşçıyım ben. Öyle sıradan bir adam değilim yani. <laughs> Hoppala. Hoppala paşam, malkala keşan. İyi hadi bir daha oynayalım baştan hadi.
Yok yok, ben şiştim hadi.
Oğlum ne var bir daha? Tamam hadi ben yenileceğim bu sefer. Oynayalım hadi.
Oynamayacağım.
Ya Kuzey ya.
Baba, acil konuşmamız lazım.
Bu ne ya? Allah Allah. Yani böyle işe mi gidilir? Burada bir şey yapıyoruz. Saygısızlık yapma ya. Çıkın dışarı.
Aa, ya siz çocuk gibi oyun mu oynuyorsunuz? Hem de ortada bu kadar önemli bir mesele varken.
Ne olmuş? Ne meselesi ya? Ne oluyor?
Çember daralıyor Dad.
Yıldız abla avına çok yaklaştı. Eğer bir adım daha atarsa boğazına yapışacak.
Bunlar ne biçim çocuk, ne değişik çocuklar. Bunlar gerçekten bunlar al benim yanımdan götür. Bunlardan bir irite oluyorum ben ya.
Sen merak etme Pampacığım, onların aşıları tam.
<laughs> Baba, bugün Yıldız abla bizi senin Tülin'le buluştuğu restorana götürdü. Ortada bir güzel bizi sorguladı.
Ne? Ne dedi?
Ya boş ver şimdi sen ne dediğini de. Bak Yıldız abla kesin bir işler karıştırdığımızı anladı.
Bence henüz anlamadı. Ama çok yaklaştı. Baba bak seni yarın akşama belgeleri alman lazım. Tülin'den vaktimiz daraldı.
Ne yapayım kızım, kadının boğazına mı yapışayım?
Ya hayır, hayır. Öyle şeyler yapma. Bak şimdi biz yarın sabahtan Ünye'ye gidiyoruz. Oradaki evi bir güzel hazırlıyoruz. Daha sonra da sen Tülin'i alıp o eve geçiyorsun, okey?
Sonra ne olacak?
Sonrası babama kalmış yani yakışıklılığını mı kullanır yoksa bebeksi cazibesini mi kullanır bilemeyiz.
Ya tamam kullanayım, kullanayım. Hadi gittim diyelim. Tamam. Sonra Yıldız beni ortalıkta göremeyince neredeydin bütün gün demeyecek mi? Sormayacak mı?
Soracak tabii.
Ben de yalan mı söyleyeceğim? Yok, unutun, ünye münye yok. Bitti o iş. Geçmiş olsun.
Aa, relax dad. Sen yalan söylemeyeceksin. Pampan yalan söyleyecek.
Kim lan senin Pampan?
Sen?
Hayır canım, hayatta ben yalan falan konuşamam. Hayır, beni bağırttırmayın evde. Benden hiç beklemeyin yani. Bakma oğlum, ben Yıldız benim anında anlar yalan konuştuğumu yani. Ben bir kere yalan söylerken ben... Bak, ağzım atar benim, solum seyirip durur benim. Hayatta söyleyemem. Kuzey. Bakma öyle Kuzey lütfen. Lanet olsun içimdeki Kuzey sevgisine ya. Beni delirttin beni yani. Tamam ne diyeceğim ben, nasıl söyleyeceğim?
Babamla iş yemeğine gittiğini söylesen.
Aa çok iyi fikir ya. Süper. Vallahi zeka küpü ha. Kız sen delirdin mi? Allah Allah. Ben beyaz yakalı mıyım? İş yemeği diyor ya. Denizciyim ben, denizci. Sefer kaptanım ben. Ne diyeceğim oraya gittim de Kaptanlar Birliği kuruluş yemeği mi var diyeceğim.
Aa, çok güzel yalan. Bence çalışır.
Sus. Kenafir. Hemen orada arkadan çok iyi bence çalışır falan.
Onu dersem Nahide direkt... <gasps> Nahide'ye de mi yalan diyeceğim ben yani? Yok hayatta ben pampam falan şu an değilim. Vallahi yapamam. Hayatta yapamam oğlum. Ben yok.
Sefer abi bak, Nahide abla bu ünye meselesini öğrenirse peşimize takılır. Sonra da orada Tülin'i bir güzel kanatır.
He, beni de kan atmıştı manyak.
Bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Ne yapacağım ben? Ne diyeceğim Yıldız'a Nahide'ye?
Sefer, senin en uzak alacaklın nerede?
En uzak alacaktım. Rusya'da var.
Ya bir aklın fikrin Rusya'da. Bizim bu topraklarımıza gel, sınırlarımız içinde.
Ne diyor oğlum aklın fikrin? Sınır içinde Trakya'da var.
Daha gel, yakına gel. Ne kadar mal bir adamsın şehir olarak diyorum.
Oğlum güzel konuş, çocuklarını çalarım ağzına bak mal mal. Hayret bir şey. Yakında şimdi Kars'ta var.
Kars mı? Kars'ta ne işin var senin? Kaz ticareti mi yapıyorsun ya?
Bak Kuzey beni delirtme. Karşında senin ticaret erbabı adam var yani. Biz boş adam değiliz. Benim Türkiye'nin dört köşesinde alacağım vereceğim var yani. Vereceğim az var ama alacağım dünya kadar var yani. Ticaretçiyim oğlum ben. Yakın. Daha yakın. Sinop var.
Sinop. Sinop güzel. Sinop'a gidiyoruz Pampacığım.
Hey! Sinop mu?
Ya bir gidip geleceğiz ya. Yani.
Yok, yok Sefer Reis. Hayatta olmaz. Ne işin varmış senin Sinop'ta?
Karıcığım dedim ya yani alacağımız var dedim. Alacağımız şey yapıp alıp pampamla geleceğiz. Hemen o kadar bitti gitti yani.
Allah Allah! Alacağınızı almak şimdi mi aklınıza geldi? Şimdi mi aklınıza geldi alacağınızı almak?
Boncuğum haklı. Alacaklarının peşine düşmek şimdi mi aklına geldi senin?
Ya şimdi aklıma geldi hadi yeter ya Allah Allah. Beş parasız kaldığımızı, evsiz barksız kaldığımızı, mirassız kaldığımızı hatırlatırım sana yani.
O zaman ben de geliyorum. Neticede ben de evsiz, barksız, mirassız bir insanım. <laughs> O parada benim de hakkım var değil mi?
Oğlum bak eşeğini geri bağla, zavraklık yapma.
Poyraz haklı. Poyraz haklı. Aa, o da sizinle gelecek o zaman.
Poyraz, abicim, canım abim sen gelme. Biz Pampam'la gider bu işi çözeriz. Gelme abicim sen, gelme.
Bir dakika, bir dakika. Niye gelmiyormuşum? Hı? Hayırdır gençler ha?
Gençler.
Gençler mi?
Siz ben adamdan saymıyorsunuz mu ha? Bana bakın, benim bir agresif tarafım var. Yemin ediyorum o halimi görmek istemezsiniz ha. Ben de geliyorum nokta.
Tamam abi baştan. Lan beni delirtme burada milletin yanında.
Ya otur oturduğun yerde hiçbir yere gidemezsin efendim.
Ama dünyamın uydusu.
Bak ben kocamı çek senet mafyalarına bulaştırmam. Ya bırak işte abimler halletsin ne yapıyorlarsa yapsınlar ya. Hem sen gidince bizim başımızda kim duracak? Ben korkarım.
Ulan müstakbel karım istedi diye duruyorum ha. Hem başınızda bir adam durması lazım değil mi? <laughs>
Ben seni uyduya göndereceğim en yakın zamanda.
İğrenç bir çift lan bunlar.
Çok. Ne diyiniz? İzin verdiniz mi? Gidip geleceğiz.
Bir istişare edelim bakalım.
Oğlum hiç konuşmuyorlar lan.
Bunlar anlaşıyor göz göze. Çok enteresan.
Kararı açıklıyorum. Gidebilirsiniz. Sabahına gidip akşamına vakitlice dönün.
Ya nasıl sabah gidip akşam döneceksiniz Nahide? Yani olur mu? Sinop'a gidiyoruz. Ünye'ye gitmiyoruz ya.
Ünye yakın, Sinop uzak yani.
Ya Sinop dedin 315 kilometre. 90'la gitseniz 3,5 saate varırsınız.
Nahide bu bilgiler sende niye var ya?
100 metre sonra sola dönün. Ben uygun görürsem.
Sevimsiz.
Ya dönelim dönmesine de. Ama olmaz ki yani. Ya uyuyakalırsak yolda, kaza yaparsak hiç bu ihtimali düşünmüyor musunuz? Mavişim gidelim mi? Gidelim değil mi? Bak gideceğiz, ertesi gün döneceğiz. Yatacağız, kalkacağız, Kuzey'le Sefer gelecek. Hadi.
Kaza falan yaparsak felaket şekilde can veririz araçta. Hiç gerek yok.
Biz yine bir istişare edelim bakalım.
Oğlum gerçekten konuşmuyorlar lan.
Biz de yapalım. Ben biliyorum o taktiği. Gerçekten mi lan? <laughs>
İyi, kararımı açıklıyorum. Gidebilirsiniz. Ama unutmayın ha. Gidip de dönmemek, dönüp de bulamamak var.
Ne demek bulamamak var Mavişim? Nasıl konuşuyorsun? Niye öyle dedin şimdi? Bulamamak diyor.